Bir polinomun x kareli bir ifadeyle bölümünden kalan nasıl bulunur? İfadeyi sıfıra eşitliyorduk. Sonra x kareyi yalnız bırakıyorduk. Yani x kare yerine iki x eksi bir yazmalıyım. Ama bu soruda bunu uygulamak pek mümkün gibi durmuyor yani. İşte bakın, böyle durumlar için türevden faydalanacağız. Şöyle bir kural var. Bir polinom x eksi a'nın karesiyle tam bölünebiliyor ise türevi de x eksi a ile tam bölünür. Bakın bunun nereden geldiğini ben burada göstermeye çalıştım. Zaten çarpımın türevinden geliyor yani. İsteyenler buradan bakabilir. Şimdi soruya dönelim. O zaman hemen türevini alıyorum. Polinomun türevi ne olur? M çarpı x üzeri m eksi bir artı dört n. Sonuçta kural ne diyordu? Türev de x eksi bir ile tam bölünecek. E, birinci derecelerde kalan bulmak daha kolaydı. Hemen x yerine bir yazacağım. bir yazarsak birin her kuvveti bir olduğu için m artı dört n eşittir sıfır geldi. Burada tabi bu yeterli değil. Bir de şunu düşünmemiz lazım. Türev değil normal polinom x eksi birin karesiyle tam bölünüyorsa haliyle bir şeyin karesiyle tam bölünen kendisiyle de tam bölünür değil mi? Yani polinom da x eksi bir ile tam bölünüyor. O zaman x yerine biri normal polinomda da yerine yazarsak bir artı dört n artı on bir bu da sıfır olacak. Buradan n eksi üç gelir. Şurada yerine yazarsak m de on iki geliyor. O zaman çarpımları da eksi otuz altı diye bulunabilir.